Alo.
Alo.
Barış Bey.
Evet benim, buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Bir harcama ile ilgili sorunuz var anlıyorum. Ne harcamak istiyorsunuz ve kaç para?
Ben üniversite öğrencisiyim. 21 yaşındayım. Yeni çıkan bir telefon alacaktım da ben. Part time olarak çalışıyorum 1500 liraya.
Evet.
1500 lira alıyorum ama 1500 lirada giderim var tabii ki. <laughs> Öğrenci olduğumuz için.
Evet. Evet.
Telefonun fiyatı biraz tabii 3500 lira.
Evet. 3500 liralık bir telefon almak istiyorsun Barış.
Evet, evet.
Üniversite öğrencisisin, 20 yaşındasın diye anlıyorum.
Evet. 21 yaşındayım, evet.
20 yaşındasın.
Evet.
Nasıl ödeyeceksin bu 3500 liralık akıllı telefonu?
Yani kredi kartıyla ödeyeceğim çünkü nakit olarak ödeyemeyeceğim için kredi kartına taksit yaptıracağım.
Kaç para bir taksit?
275 bin liranın taksit yaptıracağım yani.
275 lira. Hemen ben sana cevabımı vereyim. Hazır mısın Barış?
Hazırım.
Red veriyorum. Nedenini söyleyeyim Barış.
Evet.
Ben öyle telefonları, teknoloji falan çok seviyorum. Yanlış anlama. Şimdi bak Barış, sen 275 lira bu yaşında her ay bireysel emeklilik sistemine koysan, sen şöyle bir seneler hemen geçiveriyor.
Evet.
56 yaşına geldiğinde bugünün fiyatlamalarıyla 600 bin lira birikmiş paran oluyor. Yani neredeyse o telefon fabrikasının bir kısmına ortak olabilirsin.
Evet. <laughs> Evet,
Sen ne yapabilirsin biliyor musun? Kendine yatırım yapabilirsin öncelikle. Kendine yatırımı nasıl yapacaksın? Dil kursuna gidebilirsin. 6 kuru tamamlarsın bu bahsettiğim paraya. Bilgisayar programlamacısı olabilirsin bu paraya. Bir de bu Avrupa'yı dolaşabilirsin biliyorsun. Bir aylık böyle biletler var Interrail diye. Bunu 1000 liraya yapabiliyorsun.
evet biliyorum.
Ve bütün şehirleri gezebilirsin. Kendini yatırım yaparsın. Hem vizyonunu hem kendini geliştirirsin. Dolayısıyla benden bugün sana red.
Red mi? Almayayım mı? Öyle mi diyorsun?
<laughs> Doğru duydun. Ama <laughs> telefonu kapattıktan sonra son karar her zaman olduğu gibi sizlerin. Bu tavsiyemi senin özellikle yaşın 20 olduğu için tekrar ediyorum. Sonradan da e-mail bekliyorum. Bak bir ay sonra senden e-mail bekliyorum. Aldın mı almadın mı bana yazacaksın. Söz mü?
Kesinlikle yazacağım. Söz veriyorum. Ben de bunu kesinlikle dikkate alıp düşüneceğim zaten.
Bekliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.